Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoşgeldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir Flash Oyun Adam bölümüyle karşılıyorum sizleri. Önceki bölümümüz 8'di. Bu da 9. bölüm olacak. Arkadaşlar bundan sonraki bölümde yani 10. bölümde seriyi finalliyoruz. Ha derseniz ki ara ara yayınlarda oynayalım. O size bağlı. Yani yayın zamanlarında söylersiniz işte abi Flash Oyun Adam, abi şöyle, abi Flash Oyun Adam, Flash Oyun Adam derseniz oynanır. Ama şu an için düşünmüyorum. Yani seriyi 10 bölümde bitireceğimi söylemiştim. Hatta şöyle ufak bir video ve yayın, bu arada bu bir canlı yayından kesit olarak gelecek kanalımıza. Onu da söylemiş olalım. Şöyle 2 dakika kontrol yaptım. Tamam. Sırada başlıyoruz. Mesela neye başlayalım? Bayağı bir şey var da işte. Ne göstersem ne göstermesem bilmiyorum. Aha. Cursed Treasure 2. Namı diğer Lanetli Hazine 2. Bu benim yine Armor Games üzerinde oynadığım güzel savunma savaşlarından birisi. Kule savunma savaşı. Kule savunma oyunları. Kule savunma savaşı neyse. Ters oldu iyice. Şöyle. Bir daha kontrol ettim. Evet. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Bunu da oynadınız mı oynamadınız mı bilmiyorum ama ben Armor Games'te bayağı vakit geçirdiğim için biliyorum nasıl bir şey olduğunu. Hemen gösteriyoruz sizlere. Tamam geç. Den var in. Krite var lahit. Bir de temple var tapınak. Yani kısaca toprak, su ya da buz fark etmez. Bir de ateş büyüsü elementlerinden şey yapıyor. Kuleleriniz var. Bu kuleleri belli başlı yerlere inşa ediyorsunuz. Mesela örnek göstereyim. Bunu seçtiniz. İni. Bakın yeşil yeşil parlıyor, gördünüz mü? Bu tarz yerlere inşa edebiliyorsunuz anlamına geliyor. Bunu basıyorsunuz. Krite'ı da yani lahiti de buraya basalım. Bu bize buz hasarı verecek. Yani yaratıklara vesaire. Bunu da buraya basıyorsunuz. Çorak topraklara yani kısaca. Ve başlatan dalgamızı. Köylü geliyor. Bakalım sevecek misiniz? Hatta isterseniz bu kuleleri inşa zamanında, turunda bu tarz yerleri, engebeleri kaldırıp istediğiniz zaman kule inşa edebiliyorsunuz sonradan. Mesela örnek göstereyim. Diyecektim nasıl oluyor bu? Öyle değil miydi ya bu? İptal et bakayım şunu. İptal et, iptal et. Hatta ben tam ekran yapayım size şöyle ama çok küçük gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Böyle dursun. Mesela bu kuleler seviye atladıkça hasarlar vesaire artıyor. Kendi kendine seviye atlıyorlar. Bir de burada ha galiba şöyle olması lazım. Bu arada yayında birisi var mı diye kontrol ettim de kimse yokmuş. Kendi kendime oynuyorum. Kuleler seviye atlıyor. Seviye atladıkça buraya para vererek geliştiriyorsunuz. Esprisi bu. Yani bir nevi Kingdom Rush gibi de düşünebilirsiniz ama yine kendisine has güzel bir kule savunma oyunudur. Bakın mesela tecrübelerini vesaire görün şöyle arttığını bakabilirsiniz.
Aa, mesela gördüğünüz şimdi şey diyor. Seviye atladığı için yükseltme olayı açıldı. Şu bir dakika. Şuraya bir tane şundan basalım. Tamam. Heh. Öldüremeyeceğim mi onu sen? Galiba öldüremeyecek. Tamam, çalarsa da önemli değil. Kısaca mücevherleri koruyorsunuz arkadaşlar. Lanetli hazineden kastı bu oyunun. Anda tamamdır. Şöyle ben küçüğe geçeyim de daha net gözüksün. Biraz pikselleşiyor görüntü de. Mesela bunu geliştirin. 1. Tamam, para kalmadı. Yapacak bir şey yok. Geçir turu. Oo! Köylüler geliyor. Bakın bu artık ikinci seviye kulemiz. Hatta ikinci seviye olduktan sonra yine seviye atlayınca burada iki tane çeşidi geliyor. Yani bir nevi Kingdom Rush gibi de düşünebilirsiniz ama yine kendine has güzelliği olan bir oyundur. Aa, bakmayın Kingdom Rush da var burada da. Kingdom Rush'ı oynar mıyım bilmiyorum. Şunu bir dakika, şunu geliştir. Lazer atsın. <laughs> Bunu da geliştirdim. Hatta hız yok mu burada ya? Ha, burada varmış galiba. Boşluk tuşuna basarak hızı arttırabiliyormuşuz. Şöyle hızlandırayım. Aa, bunlar ne? Gardiyanlar geldi. Tamam, devam edelim şöyle az bir şey. Hayır, onu çalma, onu çalma. Çalma onu. Lanetli hazinemi alma. Mücevherimi çalamazsın. Tamam. Yalnız bu sakat yerde kaldı. Yapacak bir şey yok. O yüzden bunları da basamıyoruz ki. Ne yapacağız? Kaldık böyle. Getir turu. Aha, büyü geldi. Meteor büyümüz var. Tamam, bunu gösteriyor. Bir de demirci. Demirci adam. Demirci adamlar. Gardiyan adamlar geldi. Şimdi demirci adam. Yine bölüm sonu canavarımız var. Şunu vurdum. Ve onu çalacak yüksek ihtimalle. Kaçarımız yok. Aynen çaldı. Normalde çaldırtmazdım da işte yapacak bir şey yok. Böyle tecrübe puanı kazanıyorsunuz. Şimdi tecrübe puanının olayını anlatayım ben size. Burada yetenekleriniz var. Kısaca geliyorsunuz buraya. Ya standart Kingdom Rush gibi düşünebilirsiniz. İşte kulelerin özelliklerini vesaire açılıyor. İşte ne diyor? Bu kuleyi daha 2 altın <laughs> fiyat ücreti kesiyormuş. Mesela geliştirin. Bunu da geliştir. Bunu da geliştir. Görevi başladığınız zaman, yani şeytan kulesinden kastı o lazer atan vardı ya. Bu size şeyi veriyor. Görevi başladığınız zaman, görevi başlattığınız zaman kısaca 20 altın daha fazla alıyormuşsunuz. Bir tur daha oynayayım isterseniz. Hatta aynı görev üzerinden oynayalım. 3 yıldız almaya çalışalım. Şimdi bunu buraya dikiyorum. Bunu buraya dikiyorum. Bunu da buraya dikiyorum. Anında bakın bütün kuleler 2 altın daha ucuzladı. Yani 2 altıncık. <laughs> Ne yapacaksın ki? Bunu buraya dikemiyor muyduk? Galiba bölümleri ilerledikçe, oynadıkça açılıyordu. Bu buraları kaldırma mekaniği. Şu an için yok ya. Eğitim bölümü gibi bir şey düşünebilirsiniz burayı.
Şuraya bir tane şundan dikeyim gene. Başla. Hızlandırıyoruz. Devam. Hızlı hızlı oynayalım. Tamam. Bunu da geçtik. Seni geliştireyim Pikachu. Devam. Hadi be. Çok kötü bir yerde kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada normalde hızlandırmasanız bile yine turlar kendi kendine süresi geldikçe ilerliyor. Yani siz isterseniz ileriden oynatabilirsiniz. Yani standart bir kule savunma oyunu gibi düşünün. Zaten öyle de. Bunu geliştirdim. İlerliyoruz. Seni bir geliştirdim. <laughs> Şeytan adam. İlerlet. İlerlet, ilerlet, ilerlet. O hazineyi çalma ama. O hazine önemli. Çalarsan bozuşuruz. Ha. Gel bakalım demirci adam. Demirci adam, pislik adam. Hain adam. Gel bakayım, ağzını meteor atayım senin. Al. Yo. Dur bakalım kesebilecek miyiz? Ve kestim. Çok şükür. Şimdi 3 yıldız almış olmam lazım. Bakalım. Görüyoruz. Evet. Hatta niye 2 yıldız? Galiba süreye karşı. Öyle bir durumu olabilir. Aleykümselam Vont. Emir hoş geldin. İyi akşamlar. Nerelerdesin? Dün uğradın. Bir daha da sessiz soluğun çıkmadı. Hoş geldin tekrardan. Önemli değil de. Bunları geliştirelim tekrar arkadaşlar şöyle. Kısaca bu oyunu tanıtmış oldum. Üstünde durmuyorum artık. Geçelim bir başka oyuna. Tekrardan hoş geldin. Yani dün de uğradın. Hatta mod tanıtımı yapıyorduk Warhammer'da. Bir uğradın, aleykümselam abi dedin. Ondan sonra bir daha da yok oldun. Ha, tatildeydin, anladım. Malum yarın da okullar açılıyor galiba sizin. <laughs> Kolay gelsin şimdiden. Bir de ha dün mesajım geldi mi? Geldi geldi tabii ki, gördüm ben. Sen yazdığında ben sana şey dedim ya, hoş geldin aleykümselam dedim. Sen ondan sonra yazmadın bir daha. Onu yazdıktan sonra bir daha ortalıktan yok oldun. O yüzden diyorum. Yanlış anlama da. Evet, yeni gelin bakalım, bir şey göstereyim size. Aha da seçtim seni. Seni seçtim Pikachu. Valla ben dün yine zannettim gelmiyor. Yok yok geldi de. Yazdım hatta cevap verdim, sonra sen kayboldun. Sıkıntı yok. <laughs> Sinirlendim çıktım hayda. Niye sinirleniyorsun ya? Bir şey yapmadık ki. Ha, YouTube bugünlerde değil. Olabilir, normal hali YouTube'un. <laughs> Hadi gelin bunu deneyelim. Ki bilmiyorum oynadınız mı oynamadınız mı da. Sınırsız varmış, sınırlı olsun. Amerika ve müttefiklerle oynuyoruz. Rusya ile oynuyoruz ya da Çin Çaçonlularla oynuyoruz. Normal modu seç. Amerika ile oynayalım. Ve burası nere? Almanya. Almanya'nın hatta Litvanya tarafları vesaire.
Litvanya, Estonya'ya falan denk geliyor. Senin tarafın zart zurt. Infantry, artillery, zart zurt. Hadi başlayalım. Bunu %90 oynadığınızı düşünüyorum ama oynamadıysanız da sayemde görmüş olacaksınız. Şimdi geç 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 geç. Şunları bas. Buradan bir tane araba, buradan bir tane başka yok. Taret şey yok, tamam. Bu tabancacı değil mi? Pistol, tabancacı, bu tüfekçi. Şöyle gidelim. Ya, yazı yazabilirsin bu arada Emir'cim. Sıkıntı yok. Ben öyle şakalaştım seninle yani. Yanlış anlama diye diyorum. Bir tane daha araba çağıralım. Artillery yani kuşatma silahı diye geçiyor ama araba çağırıyorsunuz. <laughs> Askeri araç. Şunu tabancacı çağırdım bir tane. Vuralım üstüne. Yok abi, tamamdır. Ha ben öyle şakasına takıldım yani. Diyeyim de ne olmaz. Bu arada son Flash Oyun Adam bölümünde yani 10. bölümde size Epic War 3'ü oynayacağım uzun uzadıya. Hatta bilmiyorum bayağı uzun. Tek o, aslında biliyor musunuz son final bölümü ya. Bir oyun üzerinden bütün gittiği yere kadar gidelim götürelim mi? Ne demek? Ne demek diyorum da nasıl olur ne dersiniz? Bence güzel olabilir gibi ama bilemedim. Sizin düşünceniz neyse. Tam burada şey yapacağız şimdi. Geç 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 geç, tamam. Offense defense bilmem ne. Aa, bombacı açtım, güzel. Artileri savaş silah kamyonu diyor. Air Force helikopter hava kuvvetleri donanma temel gardiyanlar taret maret zart surt. Hadi ilerleyelim. Bombacı götürelim bir tur. Ki bu oyunda aşırı derecede Epic War 3 esintisi var zaten. O tarzda. Yani bunu oynadıktan sonra bir de Epic War 3 oynayacağım. Bakın bakalım anlayabileceğiniz mi farkı. Gerçi çok büyük bir fark yok ama anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bir tane de kamyon gönderelim. Hava donanma zart bir şey basmadık zaten. Bir tane daha araba gönder. Gönder arabayı. Bombacı. Sesler nasıl bu arada Emir? Fazla geliyor mu? Tüfekçi araba. Sesler nasıl? Şöyle bir çay içtim. Bir araba daha. Tüfekçi. Güzel, sıkıntı yok. Tamamdır. Teşekkür ederim. Bombacı. Kahrol düşman, al sana bombe. Araba.
Yapıştır yapıştır, tara tara tara. Bunlar galiba Rus ya. Rus. Ay, Sovyetler Birliği. Evet. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. SSCB. Ha, maksimum 16 birim mi yarattın diyor. Tamam. Malum yüksek ihtimalle 2. Dünya Savaşı'nı konu ediniyor bu oyun. <laughs> Ama Soğuk Savaş da olabilir, bilmiyorum. Durup dururken Amerika ile Rusya birbirine girmiyordu sonuçta. Çünkü orada Amerika, Rusya ve Çin yazıyor. Ha, bu şeye gönderme galiba. Command and Conquer'a gönderme. Ebele ebele. Ha. Tamam, bu da yeterli. Geçtik. Şimdi ne göstereyim size? Ha, senin istediğin bir oyun var mı Emir? Geçen gün Osuruk Kardeşleri <laughs> gösterdim. Onu gösterdim. Başka istediğin var mı? İstediğin varsa söyleyebilirsin. Şunu gösterdim geçen 8. bölümde. Kanalda olur. Ama biraz öbür aya falan koydu. Ha, Ateş ve Su göstereyim mi? Varsa dediğim gibi istediğin bir oyun varsa söyleyebilirsin yani. Sıkıntı yok. Bekliyorum senden. Yorum bekliyorum. Acele etme. Hatta şöyle bir video kontrol edeyim. 13 dakika olmuş. Abi ben çok bilmiyorum. Türkçesini söyle. Aklına geldiği Türkçe. Tamam. Madem şey yapayım. Aklıma ben bir tane buldum. Bakalım. Bunu galiba tanıttım mı tanıtmadım bilmiyorum ama inşallah tanıtmamışımdır. Tanıttıysam da affola. Bunun biraz sesleri yüksek olabilir. Bir ses kontrolü rica edeceğim senden. Bir bak bakayım yüksek mi? Şöyle hatta büyük ekran yapayım diyeceğim. Çok küçülüyor. Şöyle daha iyi. Başlayalım. Gunbolt. Bunu oynadınız bilmiyorum ama benim çok sevdiğim favori oyunlarımdan bir tanesi. Güzel, çok yüksek değil. Özellikle bu oyunda bayağı yüksek çıkıyor da o yüzden istedim yani. Bu da benim favori oynadığım flash oyun adamlardan bir tanesidir. Dur, nasıl kontroller? Ne yapıyorsun oğlum? Bug'a mı girdin? Ne yapıyorsun oğlum sen? Niye? Ne oluyor lan? Allah Allah, bir dakika. Aa, kuş mu bozuldu? Yo. Allah Allah. Ne oldu ona ya? Deli deli etti kendini salak salak. Senin ses daha baskın, güzel. Tamam. Ha, şimdi düzeldi. Allah Allah, çok ilginç. Bilerek benimki baskın olsun ki flash oyun adamlarda ses çok yüksek çıkıyor bazen. Ayarlayamıyorum. Ufak bir video durdurmazsa devam ediyoruz.
Bunu oynamış mıydım? Bilerek öyle ayarlıyorum ya. Baskın olmasını bilerek istiyorum. Çünkü bunlarda ses oturtturma biraz zor oluyor. Flash oyunlarda. Oynamış mıydın bunu Emir? Ki galiba gittin sanırım. Yine kendi başıma kalmışım. Ya da YouTube göstermiyor, bilmiyorum. Bir tur daha oynayayım. Şöyle. Yok abi oynamadım. Ha, doğrudur. Kaç paramız var? 312. 300, 500 olsun, şunu alalım. Yo buradayım. YouTube'un düdüklüyor herhalde. Neyse. Gittin gösteriyor. Çünkü de bir kişi gibi gözüküyor. Neyse. Bazen böyle oldu mu ben deli oluyorum. Şizofreniye bağlıyorum. Ne hikmetse kendi başıma yemişim gibi hissediyorum burada. <laughs> Lafın gelişi. Ama öyle bir durum yokmuş demek ki. YouTube adam kandırıkçı adam. Tilciki adammış. Öyle dedi. Şöyle patır kütür vurun. Microsoft Store'da mı takılıyorsun? Niye hayrola? Ne için? Arkadaşlar bu oyunu anlatmıyorum zaten gördüğünüz üzere. Bir esprisi yok. Anlatılmaz yaşanır derim. Susarım oynarım hep böyle böyle hesabı. Yani oynadınız mı oynamadınız mı bilmediğim için ben bir şey diyemiyorum. Sadece oynanışta gösteriyorum. Oyunlara bakıyorum. Ha, 2 ne? Okey. Age of Empires 2 var mı? 2 deyince aklıma o geldi. Beleş oyun varsa kaparız. Bir kap bakalım. Age of Empires 2 var mı? Özellikle söylüyorum. Age of Empires 2 Definitive Edition özellikle. Nedenini soracaksın. Oyun yeni yıl dönümüne girdi. Ondandır 3-4 tane ek paketi ücretsiz dağıtıyor. Minecraft 510 TL. Yok vallahi abi. Ha tamamdır. O zaman olsaydı iyi olurmuş da. Sağlık olsun. Hadi son bir tur daha oynayayım. Bu 500 oldu mu? Olmuş. Alıyorum yeni bir silah. Geçelim. Bu da yeni silahımız. Az önceki silahla çok bir esprisi olmayan bir silah ama yapacak bir şey yok. Yani hasar artıyor. Bazı silahlar zamanında bu oyunda premium özellik vardı. Ondandır arkadaşlar bazı silahları açamıyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok. Öyle bir durumumuz var. Ya bu oyunu bir nevi şey gibi düşünebilirsiniz. Kaktüs Adam'a benziyor. Ha, yakından uzaktan alakası yok ama tür bakımından hani macera veyahut da nasıl diyeyim bilemedim ama ilerlemeli macera oyunu gibi düşünebilirsiniz. Kaktüs Adam gibi düşünün yani kısaca. Örnek olsun diye. Bu bölümde geçeyim. Sonra başka oyuna geçelim. Zamanında bunu da çok oynamıştım ben. Seviyordum yani. Gumball. Hele bu oyunun yapımcı firması Berserk Studios bayağı güzel oyunlar çıkartmıştır zamanında. Yani çok adı aklımda değil ama bir tane kaplumbağayı işkence, yani nasıl anlatayım bilmiyorum ama şey vardı.
Tamam, o soruna geleyim. Toast to Turtle, yani İngilizce ismiyle söyleyeyim. Böyle bir nevi şeye benziyordu. Burrito Bizon'u bilirsiniz herhalde. Bizon'u, güreşçi bir bizon abiniz vardı. Onunla jelibon patlattığınız bir oyun vardı. Aynı o tarzda bir şeydi bu Toast to Turtle. Mesela o oyunda Berserk Stüdyosu aittir. O da fena olmayan bir oyun. Şimdi o soruna geleyim. Mike Tyson, Jake Paul hakkında kurgu. Eciş bücüş boktan bir iş yani. Bir esprisi yok. Saçmalıktan ibaret. Sırf gösteriş yani. Başka bir esprisi yok. Dümdük gösteriş yani direkt. Evet, bu da bu kadar olsun. Geçtik. Şimdi o zaman sırada ne var biliyor musunuz mu? Ha bu arada Feedzas'ı da gösterdim. Aklında olsun. Onu da çektim bölümünü. Hani şu pirana vardı ya. Feedzas demiştin hani. Şunu kısaca. Şu işte. Gösterdim bunu da kanalda. Ya öyle ya, adam emekli olmak yerine manyak ya. Yaşı kaç başı kaç hala şeyle uğraşıyor. Bırak emekli ol değil mi? Salak salak rezil etti kendini salak. Aptal. Güya diyorum da zamanında Ip Man'i bilir misin bilmiyorum ama Ip Man kaçtı? 2'de mi 3'te mi ne Mike Tyson'la dövüştüydü. Ip Man. Gerçek değil ama yani film icabı işte. <laughs> Orada bile dayak yediydi yani zamanında. Wing Chun'dan dayak yemişti. Tabii ya. Donnie Yen abimiz nasıl oynadı onu? Shia Shio No 9'u göstereyim size. Bakalım bunu biliyorsunuz mu? Şöyle. İki katta da evet, merdiven çıka çıka birbirlerini dövmeye çalışıyorlar. Hatta Mike Tyson cam yumrukluyordu böyle. Saçma sapan bir şey vardı. X, C, Z, işte İngilizce falan Abotto. Abotto neyse dur. Mouse'um tekleme lan. Başla. Bakalım bunu oynadınız mı? Bu zamane aklıma ne geldi? Dur, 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 dur. Bunu görünce dur. Aleykümselam, iyi yayınlar dileriz. Baltazar'dan Barbar Lady. Barbar Lady'm. Ya beni baka sokmayın lan. Lan oğlum. Lan oğlum. Bak. Aa ben bunu biliyorum. Ya bilirsin tabii. Bilmeyeceksin de ne bileceksin? Zamane Flash animasyon serisi vardı bunun. Bak şimdi aklıma geldi. Onu izleyelim bir. Lan oğlum baka soktunuz beni. Ana harbi baka soktum. Dur ümüklerini sıktıklarım. Git lan buradan. Sıra bende. Ha, oğlum tuşu karıştırdım değil mi? So you can. Bak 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 it ol it. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. O o hı. Ağzına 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 güm. Dayak yiyen adam. Vallahi baka soktular orada, hareket edemedim yani, gördün az önce.
Zamane eski zamanlar bilir de eski yaşlılar bizim gibi Baltazar adam Barbar Lady gibi bilir ama şeyler bilmez. Yeniler bilmez bunu. Ananın şimdi ha. So you can. Burada şeye Street Fighter'a gönderme var şu hamle yüzünden. <laughs> Ya dur, aklıma geldi, onu izleyeceğim. İzleteyim size. Bakalım şey yapacağınız mı? Bu karakterin bir serisi var arkadaşlar. Onu izleteceğim size. Gerçi Shia Shio ayrı bir karakter. Benim dediğim bak, bak Itolit'e bak bak. Little Fighter biliyor musun peki? Ha, nasıl bir şey o? Yabancı değil ama şey çağrıştırdı kafamda ama. Neyse, bu da bu kadar olsun. Birazdan izletirim size. Bekle. Son bir oyunda arkadaşlar 22 olmuş zaten. 22 dakikalık olmuş. Bunu gösterdim. Clear Vision'ı gösterdim. Insectonator ya da Infectonator. Ha, ateş ve su, pardon. Ateş ve su olsun. LF2 net. Bakayım. Birazdan bakayım. Bunu bilmeyen de ne bileyim. Bu oyunu bilmeyen de ne bileyim kısaca. Değil mi? Değil mi Baltazar Lee'di? Barbar Lee'di. Barbar neyse. Barbar adam, pardon, Baltazar adam, Barbar Lee'di. Ya. Bunu bilmeyen de ne bileyim. Gerçi yeni zamanlar bilmez de işte. Bu arada sen nostalji yaşamak istiyorsan program linkini sana zamanda söyle dedim. İndir bak. Ama bunu işte en güzel iki kişiyle oynamak lazım da. Ne yazık ki yok öyle bir şey. Aynı karakterleri ikimiz, daha doğrusu aynı karakter neyse iki karakteri de aynı anda kontrol ediyorum. Öyle bir sıkıntısı var yani. Tamam, bir bölüm geçtik. Ona bir birazdan bakayım dediğin şeye. Buraya geçiyoruz. Ateş ve su. Su kız, ateş çocuk. Su lady, ateş adam. He. Ateş adam, su lady. Bu ne? Bunda bunlar var mıydı? Allah Allah. Bunda bunlar yoktu sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Dur bir dakika. Bak şimdi kafam karıştı. Orayı nasıl açacağım? Bu değil mi bu? Sen gel bakayım şuraya. Su lady. Dur. Su lady'm dur. Dur lady'm dur. Şuraya zıpla. O ne, ne atıyorsun gene? Bir şeyler atıyorsun. Şuraya gitsin. Hop bum. Tamam, seni götürdük kapıya. Ha dur, burada duracağım. Çık.
Son attığım linke bakarsan belki hatırlarsın. Bakayım. Birazdan bakayım, olur mu? Hatta size animasyon serisi izleteceğim bir tane. Zamane bilmez. Yani zamane bilmez dedim. Yeniler bilmez de eskiler biliyordur. Ki ben biliyorum da sen bileceğim bakalım. Tamam, bu da bu kadar. Hadi bir bölüm daha oynayayım, sizi kırmayayım. Hadi bu da son olsun. Bu nasıl bir şeydi şimdi? Dur, ateş adam. Ateş adam, su adam. Su adam değil, su lidi. Ne yapacağız? Bunu mu götüreceğiz? Ne yapmam bekliyor? Dur amana. Pardon, hıçkırık tuttu. Ne yapacağız burada? Ne yapmamı istiyor? Şöyle yapayım. Su lady'yi buraya çıkartalım. Leydim leydim. Çık bakayım sen ne yapıyor? Ha, bana bunu açıyorsun. Tamam. Okey. Ne oluyor? Kutu getiriyor. Kutuyu ne yapacağım peki? Bulmaca adam. Bulmaca adam. Ya bulmaca adam olmayacak da ne olacak? Dark Side'ı gönder. <laughs> Ay, ay. Bir dakika. Şunu buraya mı koymamı istiyor acaba? Yok, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, buldum, tamam. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Peki su lady'yi nasıl getireceğiz buraya? Lady'mizi nasıl getireceğiz? Buraya böyle mi getireceğiz? Lady'm gel. Gel Lady'm gel. Ama bas. Tamam, böyle yapayım. İşte biraz beyin çalıştırmak lazım. Bu oyunda malum. Böyle bir sıkıntımız var. O şuraya geç. Ateş çocuk. Ateş adam. Ateş adam. Dur aman, asite basma. Asite basarsa ikisi de ölüyor zaten. Tamam, buradayız. Şimdi seni ama bir dakika. Hı. Şöyle yapacağım. Ya zıplatmadım ya. Neyse. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın yani oyunu mal gibi oynadım. <laughs> Malum bu oyunu genellikle iki kişi yani aynı bilgisayar üzerinde oynarsanız daha mantıklı oluyor. Çünkü ben kendi kendime oynadığım için biraz mallığa düştüm. Neyse, çaktırmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka Flash oyun adamlarında, hatta final bölümünde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.